Kaydı başlat. Oh mis.
Saraydan başka
Selam arkadaşlar, ben BYE PEOPLE.
ben
Bugün Mid'de Lux oynuyoruz. Lux'ta T R birinciliğine doğru gidiyoruz. T R bir. Aa, F V şifa. Sapık amına koyayım, sapık. <coughs> Herkese merhaba arkadaşlar, ben BYE PEOPLE. Bugün botta Lux oynuyoruz. Bundan sonra genelde Lux satacağız videolarında. Çünkü neden? Lux'la yeni bir seriye başladık. T R birinciliğine doğru. Şu anda T R'de beş yüz ellinciyiz. Bakalım nasıl, yani ne kadar sürede T R birinci olacağız. Şimdi Kalista. Kalista gel bebeğim. Gel bebeğim. Neymar Junior bizim A F K lan.
ediyor.
Neredesiniz? Pyke, Pyke, Pyke. Salla beni. Dürcüye bak la. Ana ne çöktüler lan bana.
Bizim kozmik niyetimizi anlamak
Yok bunlar yiyecek ama. Kanka V V. Bak bak. Pyke'da en çok bunu seviyorum. Bunu bunu bunu. Evet. Teh be, bir tane düz vursaydım var ya. Tamam, ona da vurduk. Güzel. Aslında V V gelsen alırdık lan kanka.
orada kal. Tutuşan her yeni yıldız içimdeki gölgeleri hapsediyor.
Tamam, vurduk kafasına. Kanka sen beğen at gel aynen. <clears throat> Bu piçler biraz sıkıntı çünkü. Sıkıntı sıkıntı.
Az değil.
Kalista bir yerinde dur be kanka. Aliyim. Bizim adamda sapıklık var.
Işığa mahkum.
Tamam güzel.
Sükunet ve sonsuzluk
Şimdi Pike nerede? Pike.
tabi olmuş.
Pike oradan çıktı. Pike hainlik peşinde.
Tamam, güzel güzel güzel. La akıllı ol la, burada o kadar minyon var salak. Vay salak vay. Vay salak vay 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 vay.
Uzay zamanı irade
İyi iyi güzel.
etmeyecek.
Selam arkadaşlar, ben Bay Pipicool. Pipicool. Sen babayı yedin lan. Oğlum sen. Bunlar manyak la. Kanka aslında ben burada durursam gelen olursa direkt çöksek alabilir miyiz? Alabiliriz ya. iki bir üç, üç bir iki. Bizim bot iyi.
Suyla parlıyor. Göklerin ateşi.
Aa, ah.
Sınırsızlığında düşünecek çok zaman var.
Gel lan. Hadi oynayalım Pyke gel.
Kozmos hayatla dolsun.
Ya yavrum. Sen kim? Beni bir ve birde almak kim lan? Ezik. Herkese selam millet. Ben BYE PEOPLE. Bugün Bot'ta Lux oynuyoruz.
Ve güçlü.
Sakat gibiydim lan.
Wow.
Kalıntıların kainata
Alırım yerim. Alırım yerim. Başka bir şey yapmam. Şimdi onu da güzelce kestik. Şimdik.
Varoluş göz.
İlla Kalista'da sıçramattıracaktın lan. Bu kadar basitiz lan.
Ölümlüler yıldızlara isimler veriyor.
Hadi beyler, hadi beyler. Az oynayın. Come on, come on, come on. Bot feci şekilde ezildi lan. Abi F on alaydım be kanka.
Hop. Aynen bebeğim.
Yıldızların
Akıllı ol lan. Pike, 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 pike. Bu adamlar nerede olabilir? Bu adam mavisinde bence. Bak burada. Yok, kimse yok.
Yıldız ışığı.
Bak dürzü geldi, dürzü.
Saray var eder, karanlık
Kaçıttırır mıyım lan?
Karanlık halde evrenin
Geliyorum, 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 geliyorum. Ah be. Adama yetişemedim ya.
Kozmik saray için.
Oğlum yerim lan sizi. Gelin lan buraya. Gelin lan.
Evren karanlıktan yeterince çekti.
İlla beni kızdıracaksınız ha. Bırakın lan. Bırakın Gromp'u. Beni delirtmeyin lan. Adam yürüyerek kaçıyor oğlum ya. Manyak mı lan bunlar? Tamam, mavisi. Aa, burada biri mi var?
Sonsuzluğuyla parlıyor.
Kurtlar varmış. Surprise. <laughs>
Yok amına.
Abi bizimkiler ne vurdurmuş ya.
Kainata ışığı biz sonsuz karanlığın söndürmesine izin vermeyeceğiz.
Aha beni yediler. Orada skill'leri çok kötü attım biliyorum. Ah ah. Skill'leri çok kötü attım be. Kanka yaklaşma, kanka yaklaşma. <laughs> O adam fırlar gelir vallahi yanına.
Güzel, canlı ve güçlü.
Oduma bak, ölmeyecek la. Vallahi utanmazsa ölmeyecek.
Hiçliğin buzağlarını yavrularını yapmaya çalışıyor.
Öl lan psikopat.
La tutun la. Tutun o yılanı. Ovala. Dur sana yılan. Allah Allah. Adama bak la. Tamam şimdilik. Beyler. Riven oraya geliyor. Riven'ı görmem lazım benim. Heh. Hop. Oturdu ultiye. As.
Dünyaya yeni bir aydınlık doğuyor.
Ya sen de bir git oğlum. Manyak mısın nesin ya? Manyağa bak la. <clears throat> Riven orayı yiyecek şimdi zaten, iyi izle. Aslında benim buralarda şu anda gezmem çok sakıncalı. Bebeğim.
Yokluk gelmeyen bir zıtlık.
Kayn ikide iki attı lan. Karşıda kim var? Öl lan öl.
Uzayın sınırsız.
Abo adama bak, ölmeyecek la. Az siktir, tutamadık adamı lan. Uf uf. Vallahi bizim takım iyi tuttu lan. Kapatacaklar beyler orayı.
Kalbimdeki karanlığı inkar etmiyorum.
Helalsiniz lan.
İzin vermem.
Pyke'ı ben nasıl aldım? Pike, Pike. Şimdi şuraya bir totem atak. Tamam, şuraya bir girdik. Kim var karşıda, kim var? Birini görmek istiyorum. Birini görmek istiyorum, hadi.
İçimdeki gölgeleri hapsediyor.
Ha gördüm şu manyağı. Sıçradım. Hop. Tek. Bebeğim benim. Akıllı ol oğlum. Verve, Vervi'yi gördüler ya. Vervi beleş.
Çık lan. Yürü. Yürü evine yürü. Yakalayın. <clears throat> Vurun. Ah. Değmedi lan. Gıdım farklı lan.
Şeritleriyle dans ediyor.
Şunun şu ayar etmesi var ya, beni bitiriyor. Ayart mıydı? Yumuş. Yavaşlatma mıydı? Şimdi. Riven gel kankam. Şimdi kanka çıkmamız lazım. Acil acil acil.
Bardak onunla mı içiyorsun?
He bebişim.
Ver. Ver aşkım.
Ah. Ah.
Uzay sonsuzluğuyla parlıyor.
Arkadan bak beyler. Sıkıntı olabilir. Sıkıntı ne? Güm. Salmayın ona zaten bir şey. Adam beleşten attı lan. <coughs>
Sonsuz karanlık buluşmamızı hızlandırıyor.
Geliyorlar. Help me. Help me.
Yok oluştan kaçamazsın. Sonsuz çağrısına direnirsin.
Aha. B'yi vur, B'yi vur, B'yi vur. Yürüyün lan.
Var eder, karanlık tüketir. Uzay zamanı
Adamlar pis geldi karşıma ha.
kainatı
Ulan, ulan Ez. Ölmeyeyim, ölmeyeyim. <laughs> Riven doğarsa bunları yer. Hop, bu kadar basit bebeğim. Hadi Riven. G G by P Ople.